Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl bedava skin yükleriz onu göstereceğim. Minecraft'ın kendi skinleri var ama paralı. Ya ben de dedim ki neden bedava Minecraft yüklediysek bedava Minecraft'ın içine neden bedava skin yüklemeyelim dedim. Ve güzel bir site buldum. Eskiden kullandığım bir site. Şimdi hemen girelim Safari'ye. Aa, Top Store kalmış. Top Store'u sileyim ben. Minecraft Craft Skins Skins Minecraft Skins. Arkadaşlar bu arada hemen skinleri gördük, kapayalım demeyin, daha var. Şimdi burada skinlerimiz var, güzel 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 güzel. Ama biz bunları beğenmedik. Düşünün diye bir, iki, üç, dört, beş, yediye kadar gittik. Hadi burada diğerleri de vardı yani. Bunlar da var da. Diyelim dedik ya hiçbiri güzel değil. Hemen yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Ben cool boy yazacağım. Havalı çocuk. Havalı şeyler çıktı ama pek de çocuk çıkmadı. Neyse bakayım ben. Bak şurada Adidas'lı var. O güzelmiş ama pek de iyi değil. Arkadaşlar yanında güzel bir tane buldum. Üstünde kuru kafa var. Güzel. Basıyorum cool boy. Evet, bu size Minecraft'ta nasıl gö- olacağını gösteriyor. Bakın şöyle görünecekmiş. Bakın şöyle yerler de var. Onları da seçelim. Aman arkamdan su geliyor. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar video bu kadar değil. Biraz daha şey var. Ama böyle indirmekle uğraşmayacağız. Direkt atacağız. Şimdi burada altta edit, edit skin var. Ee, biz editlemeyeceğimiz için ben direkt videoyu şey yapacağım. Direkt bunu atacağım. Download'a tıklıyoruz arkadaşlar. Diyor ki işte bu bu P N G dosyasını indirmek istiyor musunuz diyor. İndir diyoruz buna. Şimdi yukarıda bakın bir şey indirildi diyor. Burada burada K B üç K B yazıyor. Bizim karakter bu. Böyle uzak göründüğüne bakmayın, çok güzel gözükecek yani. Onu da söyleyeyim. Şimdi giriyoruz. Görüntüyü kaydet diyoruz. Çıkıyoruz, Minecraft'a giriyoruz.
Ve Steve'in olduğu yere giriyoruz. Yine dış görünüşü seçiyoruz. Evet, en yukarıda karakterimiz çıktı. Şöyle diyoruz. Bitti mi? Tabii ki de bitti. Kabul et diyoruz. Giriyoruz. Önceki dünyaya giriyorum. En son atlamıştım ya like atanlar için. Ve abone olanlar için. Ha. Bir dakika, ayarlardan bir şey yapabilir miyim? Nerede? Tamam. Hmm, bir şeye bakıyorum arkadaşlar. Bir şey arıyorum şu an. Öyle olursa daha iyi olur belki. Aga, uzun sürmeyecek, korkmayın. Sadece bir şey etkinleştireceğim o kadar. Da onu bir bulabilsem. Nerede diyor ya? Bunlar asla değil. Hmm, burada değil. Profilde. Hmm. Şunu altta. Bu da olabilir bakın. Hmm, bu. Ha! Birinci şahıs, üçüncü şahıs. Önden diyelim. Ve evet, görüntümüz de böyle. Arkadaşlarınızla oynayacaksınız, merak ediyorsanız. Evet. Evet. Böyle mesela video yapacaksınız. İlk şöyle başlayabilirsiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Minecraft'ta nasıl ev yaparız diye başlayabilirsiniz. Bence güzel olur. Şu bir daha atlayayım mı? Tamam, şöyle atlayalım. Hadi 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 hadi. Hoppa. Görüntüsü de böyle. Yüzme görüntüsü var mı bu şeyde? Onu merak ediyorum. Var. Var, harika. Tamam. Bir daha yüz bakalım. Bir daha yüzdüreceğim bir iki dakika arkadaşlar. Bunu hep görmüşüm. Çık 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 çık. Bulacağız.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bir dışarı çıkayım, özetlemek istiyorum. Hı, tamam. Aa, bana tepki gösterdi. Şöyle çıkayım ben şuradan. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Like atmayı aşağıdan, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yorum da yazmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.